Beni çocukluğuma götüren güzel bir mekandayız. Soba, hani o eski kışlar vardı ya, dışarıda lapa lapa kar yağar, soba yanar. Üzerinde bir demlik çay demlenir. Çok özlemle beklediğimiz o yıllar maalesef gitti, geri gelmiyor. Ve hemen bu tarafta da buna ne dersiniz abicim?
Mahat.
Mahat değil mi? Bizim oralarda valla şurada uyuyacaksın. Başka bir şey yapmayacaksın. Öyle değil mi muhtarım?
Evet.
Evet. Vallahi çok özlemişim ya mahat.
Tahtadan mahat onun ismi.
Sevgili kameraman, sen biliyor musun?
Evet, biliyorum Yılmaz Bey.
Mahat mı diyorsunuz siz de? Çok nostaljik şeyler bunlar gerçekten.
Sedir.
Birçok değerimizi kaybettik. Bunlar da zamanla kaybolacak ama Acıpınar Köyü'nde muhteşem bir mekan. Eskiler yaşatılmaya devam ediyor. Çok güzel abi ya. Vallahi hayran kaldım. 10 numara.
Nasıl rahat mı Yılmaz Bey?
Çok rahat. Çocukluğuma götürüyor beni böyle şeyler. Çok özlüyorum gerçekten.
Burada sizi bırakalım, uyuyun o zaman.
Tamam.
Kısa bir.
Ben yatıyorum. Görüşürüz.
Hadi.
Yolunuz açık olsun sizin.